Ben kaçayım artık. Şimdi gelirler zaten. Anında uyanacağı yok.
Birime bir operasyon bir şey geçilmediğine göre gizli bir şey yürütüyorsun belli ki. Dikkatli ol.
Barca abi.
Vay vay koçum. Vay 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 koçum benim. Ne yapıyorsun? Ha?
Aldın mı mektubumu?
Almadım ama haberim var.
Ben çağırdım diye geldin değil mi? Biliyordum geleceğini. Niye gelmiyorsun? Babamla küssünüz değil mi? Bab ben, sen bana yalan söylemezsin.
Kaan.
Baba bak beni görmeye kim geldi?
Biz Barca abinle neden küs olalım? Ha? Yok öyle bir şey oğlum.
Evet. Neden küs olacakmışız biz M K C ile? Ha? Ne haber M K C?
İyidir Barca. E sen ne yaptın bu sabah konuştuğumuz olayı? Hallettin mi?
Ha. Kahkahalarla güldüğümüz değil mi?
Evet. Evet, çünkü ben ölüyorum ya seni güldürmek için. Neyse hadi Kaan. Kaan hadi. Uyku vakti.
Mektubuna cevap yazacağım. Benden haber bekle, tamam mı?
Hazırım.
Tamam. Sık. Hadi bakalım.
Hadi Ela ablan sana yardım etsin.
Hadi gel, al ayakkabılarını.
Nasılsın?
Gözün aydın. Artık tek tabancasın.
Allah Allah, manyak mı ne?
Baba biri var orada yatıyor. Ölü mü ölü mü ölmüş.
Şş, yok bir şey, yok bir şey oğlum, yok bir şey. Ee, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Ne oluyor?
Yağmur!
Kaan, Kaan, Kaan.
Anne!
Koş, koş, gözlerini kapa, koş, koş.
Gel anneciğim gel. Gel, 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 gel.
<laughs>
Koş, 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 koş. Koş.
Babam gibi babam da öyle mi olacak? Babam gibi öyle bayılıp ölecek mi?
Ne bu şimdi, hediye mi?
Çöpünüzü alın, evin etrafında dolaşmayın diyorlar.
Çöp, evet çöp. Bak ben çoluğumun çocuğumun evinin önünde çöp möp falan istemiyorum, tamam mı? Onları rahatsız etmelerini istemiyorum. Benim evime gelip bana gözdağı vermelerini istemiyorum. Ben sana kaç defa söyledim bu herifin peşinden koşma dedim. Çöpmüş.
Bana baksana sen. Bana bak bana. Biri beni senin gözünün önünde vursa, evinde rahat rahat arkana yaslanıp oturacak mısın sen? Kendi yapamayacağın şeyleri benden isteme M K C.
Senden zaten son isteğim de. Bundan sonra ne sen ne ben hiç kimse bir şey istemeyecek.
Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol. Tamam.
Babam da öyle mi olacak anne? O adam babam gibi sokakta tek başına mı bayılmış? Ne olur babamı tek bırakmayalım.
Öyle değil Kaan, öyle değil.
Ne olur babam öyle olmasın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.